Şu anda e, Nallıhan ilçesinin Eymir köyündeyiz. E, bir e, tiftik üreticisiyle birlikteyiz. E, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ömer Tosun. Ee, bin dokuz yüz elli iki yılından ki bu yana Ankara Tiftik Keçisi üreticisiyim. Ee, babadan, dededen devraldık ve bunu bugüne kadar idame ettirmeye çalışıyoruz. Fakat artık işin sonuna geldik.
bin dokuz yüz elli yılında kaç tiftiğiniz vardı? Şimdi mesela kaç e, hayvanınız var? Şöyle bir kıyaslama yaparsak.
Ee, şimdi elli iki yıllarında falan e, o zaman dedem yüz yüz elli tane falan hayvan tutuyormuş. Sonra bunu bin bin beş yüze kadar çıkarmıştık. Sonra hayvancılığın veya keçinin içinde bulunduğu zorluklar şartıyla bu işten yavaş yavaş vazgeçtik, azalttık.
Bu hangi döneme döneme denk geliyor?
Ha bu döneme denk ettik.
Hayvancılığın o gerileme dönemi.
Şu an için e, keçiden vazgeçip koyuna döndük. Yani onu da bir hani farklı şekilde şöyle, yani keçi biraz daha hani insan gücüne e, ihtiyaç duyuyor.
Koyuna dönemi. Evet.
E, var şimdi iki yüz tane falan ta tiftik keçimiz var ama ha nedir?
Evet.
Artık bu işin sonu şöyle, arkadan gelecek bir nesil yok yani. Sırf tiftik keçide değil de hayvancılığın bütün bölümlerine veyahut da tarımın bütün bölümlerinde bu arkadan gelecek nesil kalmadı.
Hmm. Evet.
Yapmıyorlar, yapamıyorlar ki e, şu anlaşılıyor. E, çiftçinin veya köylünün alın terini karşılığını alamadığında ve çoluk çocuğun bunu idrak edip gördüğünde babanın işine yapmak istemiyor, ister istemez yani. Onun için hayvancılık e, çok seviyorum mesela. Şu yaşıma geldim, yetmiş altı yaşındayım. Hala gücümün yettiği müddetçe bu e, işi sürdürmek niyetindeyim.
Evet.
Ama çok büyük zorluklar var.
Hı hı.
Mesela bugün hani genç nesil bunu yapmadığı için dışarıda gelen insanlar tarafından yapılıyor.
Hı hı.
Mesela örneğin Afganlar tarafından yapılıyor çoban çırak falan.
Evet. Evet.
Fakat o kadar zorluklar var ki bugün çoban Afganlı da öğrenmiş ki bizden daha iyi.
Hı hı.
Senin çobanın olmadığı bir yerde bugün çoban aylıkları kırk bin lira, kırk bin lira, da Kasım ayında herhalde elli bin lira olacak.
Evet.
Ha devletin bizim bu işe muhakkak bir çözüm getirmesi gerekiyor. Yoksa hani küçük baş ileriye doğru tarih olacak yani.
Anladım.
Yani.
Dolayısıyla aslında nesli tükenmekle e, karşı karşıya kalıyor şu anda.
Evet tabii tabii tükenmekte bir sebep olacak.
Bunu diyebiliriz.
Yani bu bir yerde devlet, hükümet meselesinin haline geldi yani.
Evet.
Gerçekten Çoban, yani çoban olmayınca, mera olmayınca, çünkü en ekonomik hayvancılık merada olur yani.
Evet. Evet.
Ha bugün ithalat çözüm müdür? Hayır, kesinlikle ithalat çözüm müdür? Kendimiz yetiştirilmediği müddetçe bu işe çare gelmez. Benim babam rahmetli e, bir traktör kazasında ölmüştü. Dedem bana dedi ki, oğlum sen bu hayvancılığı devam ettir. Benim sağlığımda, ben öldüm, benim sağlığımda bu ağıllarımı kapatma sen, karartma. Ben de dedim mi dede, ben zaten hani gitseydim bana bir sürü imkanlar çıktı. Almanya çıktı, Fransa çıktı. Ben gitmedim. Memurluk verdiler, gitmedim şu iş yerinde. Ben gitmem, sen hiç telaş etme sen dedim. Ha gün geldi, ben bunu idame ettirdim. Hani bir hayli hayvanımız oldu falan. Bir gün bir televizyon programındayım. Ee, bunu anlattım ben. E neyse, program bitti ki köye geldiğim zaman torunumun biri dedi ki, dede sen niye öyle dedin dedi ya. Biz dedi varız dedi ya. Ha oğlum, madem öyleyse o televizyon kanalında bir telefon numarası vardı altta. Sen diyecektin ki dede hiç merak etme. Biz bu işi yaparız diye bütün Türkiye duyacaktı. Ama biz, <laughs> ben sizde bunu göremiyoruz falan dedik. E şimdi on tane torun var ama kimi asker oldu, kimi avukat <laughs> oldu, kimi mühendis oldu falan. E şimdi bunların tabii hiçbiri de gelmiyor. Ha işlerinden yapacaklar var. Bak bu torunlar ne diyor? Bak vara vara bir yine hayvancılığın hani neden böyle olduğunu ha, dede dede sen çok çalışıyorsun ama çok da paran yok dediler bana torunlar. Ha. Ya öteki çocuğunun, en azından işçideki çocuğun refahına ben demek çocuğuma, torunuma verememişim yani. Çünkü ben kazanmamışım yani. Ha kazansam ben ne yapacağım ben parayı ya? Elbette ki torunuma verecektim. E, dün torun buradaymış yine babaannesine dedem harçlık bırakmadım. Ben unuttum yalnız.
Hmm.
<laughs> Yani e, yani çeşitli nedenleri var hayvancılığımızın belli bir yana. Neden böyle sürdürülemiyor? Neden köyler boşaltıldı falan şimdi yani. Refah düzeyi. Devletin yanlış yaptığı bir şeyler var bu ülkede. Ya ben internet lazım. Bana en son geliyor. Elektrik bana en son. Bir şey teknoloji bana en son. Beni köyde tutacaklarsa bana bana öncelik tanıyacaktın arkadaş. Tanıyacaksın.
Hı hı.
Hala daha var.
Hı hı.
E bunlar olmayınca e, çoluk çocuk şimdi durmuyor. Ben de olsam onların yerine ben de durmam yani. Bana imkan tanınmadığı müddetçe yani.
Hı hı.
Mesela işte
Anladım.